Yusuf Eymen kardeşini mi sallıyorsun? Salla salla. Uyus hadi. Sallasana kardeşini. Yusuf Eymen gerçek bebek uyutuyor. Çocuklar. Kardeşi Eylül bu. Annesi bazen Eymen abisine veriyor. <laughs> Ninni de söyle bari. Deminler söylüyordun ya.
Hayır.
Niye? Eylül? Salla oğlum, salla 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 da uyusun bari. Anne gelene kadar uyumuş olsun bebeğimiz, tamam mı? Sen ninni söylemesini bilmiyor musun? Zeynep çok güzel ninni söylüyor buna. Ah, ninni bebek, tatlı bebek, Eylül bebek. Eymen'in küçük kardeşi. Çok güzel bakıyor kardeşine. Zeynep ağlatıyor. Eymen hiç ağlatmıyor. Zeynep alınca kucağına sıkıyor sağını solunu, kıskanıyor biraz. Ama Eymen gerçek abi. Kardeşini böyle uyutuyor bazen. Çok seviyorsun değil mi oğlum Eylül'ü sen? Çünkü en çok Eylül kardeşini seviyor Eymen. Bak bak, uyuyacak uyuyacak, gözlere bak gözlere. Abisi uyuyacakmış bu. Eylül bebek, tatlı bebek. Dur dur. Öyle ağlar. Abisi gördün mü? Gözleri kapanacaktı. Sen dokununca uyandı. Gözlerini açtı. Bak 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 gözlere bak bak. Bak uykusu var abisi, uykusu. Gözlerini kapatıyor. <laughs> E e e e. Piş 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 piş. Gördün mü, gözlerini kapatıyor. Evet. Sen ne kadar becerikli bir çocuksun. Ne kadar güzel sallıyor Eymen. Sen böyle güzel sallamasan Eylül uyumaz. Bak sen güzel salladığın için uyudu. Aa.
Biraz daha bir şey yapar mısın bir tane daha?
Yaparız oğlum. Sen kardeşi uyut, sonra yapalım. Olur mu?
Hayır, yapalım.
Kardeşi uyutmayacak mısın sen?
Uyutacağım hadi.
Gözlerini kapatmak üzere bırakma. Salla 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 salla. Çok yüksek sesle konuşmayalım ki uyanmasın. Çünkü Eylül uyudu şu an.
Evet.
Gözlerini açıyor ama uyudu. <laughs> Bak sen bıraktığın zaman açar gözlerini. Bak gözleri tam kapanmak üzere. E e e. Ninni söyle, ninni ninni. E e e yapsana.
Sen bilmiyor musun? Zeynep ne kadar güzel ninni söylüyor. Sen de söyleyebiliyor musun? Atem tutem ben seni. Biliyor musun onu? Utanıyor musun yoksa? Sen bilmiyor musun? Abi bu ağır abi. Eymen abi. <laughs> Bizim gerçek bebeğimiz. Aa güldü. Eylül güldü. Eylül daha 2 aylık. Ve güldü. Aa. <laughs> Eylül güldü deminler. Dur sıkma sıkma abisi.
Uyuma.
Abisi daha minnak bu.
Uyumuş bile.
Kuzu bu kuzu da. Ah. Ah. Heh. Tamam. Uyudu. Teşekkür ederim abi diyor sana. Şu an rüya görüyor. Gözlerini açmak üzere yine açmak üzere salla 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 salla. Eymen. Eymen.
Bye bye.
Yusuf Eymen. Bye bye.
Bye bye.
Görüşürüz çocuklar.